Ben Nurullah Güzel, Niğde'den geliyorum. Yüksek lisans öğrencisiyim. Benim sorum Arzu müdürüme. Az önce görevlendirmelerin tekrar yapılması, hizmet alımlarının tekrar yapılmasıyla ilgili bir soru gelmişti. Şehit ve gazi yakınlarıyla ilgili. Fakat hiyerarşide statüsü ne olacak? En alt sıraya mı alınacaklar yine? Çünkü geçen görevlendirmelerde en alt sıraya alınmışlardı.
Şöyle, eğitim düzeyine göre sınıflandırma yapılıyor.
Sıkıntı yaşıyorlardı konuyla ilgili.
Zaten hani bu 657 kanuna göre şey gibi düşünün, yani sınava tabi olmadan direkt başlandığı için memur olarak başlanıyor. Ama eğitim düzeyiniz yükseldiğinde ve ünvan sınavı olduğunda zaten orada da pozitif ayrımcılığa maruz kalınacak, onu söyleyeyim. Yani şehit gazi yakınları her zaman için kurum içerisindeki görevde yükselmelerde pozitif ayrımcılığa maruz kalır. Bu zaten tartışma götürmüyor. Ama en alt düzeyde başlamak kamu kurumuna girmenin bir kapısı olarak kanunlarla desteklendiği için, yani mesela doktoralı biri girdi ve doktora ünvanı ile göreve başlar diye bir şey yok. Çünkü zaten aday memur olarak girmeniz gerekiyor. Aday memuriyetinizde de bir yılı tamamladıktan sonra temel eğitim ve hazırlayıcı eğitim geçmeniz gerekiyor. Sınavları var. Sonra staj döneminiz var. Bütün bunları geçirmeyen kişi zaten memur olamıyor. Bu da yaklaşık 1,5-2 yıla tekabül ediyor. Ondan sonra kurum içerisindeki talepler değişebilir. Ama memuriyete giriş şekli bu olduğu için buna tabi olunuyor.